Evet arkadaşlar, banka kredilerinde vade sayısı limitlere göre değiştirildi. Ayrıyeten size bankalarla ilgili sicil affının ne olduğunu anlatacağım ve kısa kısa geçeceğim arkadaşlar. Öncelikle müjdenin bir tanesini veriyorum. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'ndan yapılan açıklamaya göre otuz altı ay vadeye kadar ihtiyaç kredisi limiti elli bin liradan yüz yirmi beş bin liraya çıkartıldı arkadaşlar. Yani ne demek? yüz yirmi beş bin liraya kadar alacağınız krediyi otuz altı ay vadeyle alabileceksiniz. yirmi dört ay vadeye kadar ise elli bin ve yüz bin lira altı kredi kullandırılırken bu oran yüz yirmi beş bin ve iki yüz elli bin lira arasına yükseltildi. Yani yüz yirmi beş bin ile iki yüz elli bin arasında kredi alırsan bunu yirmi dört ay olacak şekilde alabilirsin. Yeni kararla birlikte on iki ay vadeye kadar olan ihtiyaç kredi limitinin yüz bin liradan iki yüz elli bin liraya çıkartıldı. Yani iki yüz elli bin T L'ye kadar alacağınız kredini on iki ay vadeyle alabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir düzenleme getirildi. Daha önceden bununla ilgili kısıtlama getirilmişti. Artık yüz yirmi beş bin T L'ye kadar. Diğer yandan e, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun haricinde yedi bin dört yüz yirmi sayılı bir kanun çıktı. Bu kanunda ne dedi arkadaşlar? Banka sicili bozuk olanlar ilgili kanuna uyuyorsa kredi başvurularında Türkiye Bankalar Birliği'nde tutulan risk raporu dikkate alınmadan değerlendirilecek. Bununla ilgili iki bin yirmi yılından bugüne kadar bizden alınan dilekçeler sayesinde on yedi binden fazla vatandaşımız kredi ve kredi kartına kavuştu arkadaşlar. Bizden alınan sicil affı dilekçesi size kesin çıkacağı anlamını taşımıyor. Ama şöyle bir durum var. Normal başvuru gibi düşünmeyin bunu. Ee, mesela bankanın şubesine gitmiyorsunuz ya da internetten başvuru yapmıyorsunuz. Bu dilekçeyi bankaların genel müdürlüklerine P T T yoluyla gönderiyorsunuz. Genel müdürlük yedi bin dört yüz yirmi sayılı kanuna göre beni değerlendir diyorsun. Yani ben şubeye gittim bana vermedi. Şuraya gittim. Kardeşim bu yöntem farklı. Sen bu dilekçeyi bankaların genel müdürlüğüne gönderip deneyeceksin kardeşim. Dilekçe ücretlerimiz, WhatsApp numaramız hepsi bu videonun açıklama kısmında var arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer yandan arkadaşlar icra borcu ile ilgili mal beyanı dilekçesi hazırlıyorum. İşte e, kazancında artışını bildirme dilekçesi hazırlıyorum. Ben bunları niye hazırlıyorum? Niye daha önceden hazırlamıyordum da şimdi aklıma geldi? Arkadaşlar mal beyanında bulunmadı diye nezarette yatan kardeşimin hesabını kim verecek? Mal beyanından dolayı yolda yakalanması çıkan bir abime e, cezaevine götürdüler. Pardon, tutuklama yaptılar otobüste bir bayan arkadaşımıza. T G R T Haber'de çıktı. Sonra mahkemelerden mahkeme kararları çıktı. üç aya kadar hapsen tazik davasına, tazik açılmasına diye davalar açıldı. Neden bu? Bunların hepsini toplayınca icra borcu olanlara dedim ki mal beyanında bulunun kardeşim. Başınız ağrımaz. O yüzden gittim o videoları çektim. Bağıra bağıra o videoları çekiyorum. Çekmeye devam edeceğim. Bazı arkadaşlar diyor ki ben diyor sürekli aynı videoları mı görüyorum ya diyor. Aynı videoları görebilirsin. İçeriği farklı. Aynı konu olabilir ama içeriği farklı. Farklı farklı anlatıyorum. Bazıları anlamıyor. Anlaması için uğraşıyorum. Değil mi? Ben de biliyorum bir tane mal beyanı videosunu çekip öyle kalmayı. Ben de istemiyorum mal beyanı ile ilgili sadece videolar olsun burada. Kardeşim bilmediğiniz konu hakkında konuşmayın ya.
Konuşmayın abi. Bilmediğiniz konu hakkında yani öyle bir insanlar var ki yani ben her şeyi biliyorum modundalar. Kardeşim ben salak mıyım? beş yıldır altı yıldır sosyal medyada koşturuyorum. Haberlere bakıyorum. Oradan araştır, buradan araştır. Manyak mıyım ben de sana yanlış bilgi vereceğim ya? Ya biraz beni araştır kardeşim. Kim olduğuma bak ya bir önce. Yani anlamıyorum bazı arkadaşlar. Arkadaşlar ne bileyim şaşacak gibi. Neyse. Ee, hazır bu limitler yükseldiği, yükselmişken, vade sayıları yükselmişken hemen dilekçenizi alıp gönderin arkadaşlar. İşinize yarayabilir. Kendinize iyi bakın.